Merhaba, benim adım Murat Tekin. Cantek firmasının ve filiz alma aparatlarının tasarımcısıyım aynı zamanda. Özellikle fındık üreticileri için yeni tasarlamış olduğum filiz alma aparatını size birazcık anlatacağım. Burada hem montajını hem kullanma kolaylığını ve fındık üreticilerine özellikle nasıl kolay bir filiz alma işinin yapılacağını şimdi size anlatacağım. Burada bir sürü parça var gördüğünüz gibi. Bu parçaların tamamı Cantek M üç olan modelimizin parçaları. Tabii size böyle gelmeyecek aparatımız, bu şekilde gelecek. Ama yine de bütün parçaları size çok kısa sürede anlatmaya çalışacağım ki neye para verdiğinizi de bilmeniz hakkınızdır diye düşünüyorum. Şimdi ilk başta hemen bıçağı göstereyim size. Bu bıçağımız elmas uçlu, tam testere gördüğünüz gibi. Kalitesini birazcık şöyle size anlatmaya çalışacağım. Özellikle fındık üreticilerinin hepsinde hemen hemen herkeste vardır ya da komşusunda görmüştür. Böyle dal budadıktan sonra eve götürdüğümüz fındık dallarını sobaya uygun şekilde doğradığımız bir daire testere diye adlandırdığımız bir makine var. Onun kullandığı bıçağın aynısı, onun küçük çapta olanı. Elmas uçlardan oluşuyor. Ve filizin bunu kolay kolay köreltme ihtimali mümkün değil. Siz sadece taşlardan veya metal gibi parçalara bunun çarpmamasını sağlarsanız çok uzun süre kullanabilirsiniz. Yine de internet sitemizden yedek olarak da satın alabilirsiniz tabii. Hemen onu söyleyeyim ben. Bir tane yedek aparat, şey özür dilerim, yedek koruma gönderiyorum size. Yani size iki tane korumayla geliyor. Korumanın biri şöyle gördüğünüz gibi esnekliğini göstermek amacıyla böyle tutuyorum. Bakın tek elimle çok rahat bir şekilde esnetebiliyorum. Neden böyle bir malzeme kullandığımızı da aparatımızı anlatırken size anlatacağım. Kırılmaz yani bu. Traktör lastiği nasıl kırılmazsa bu da aynı şekilde e, ham madde olarak traktör lastiğinin benzeri bir ham madde kullandık. Bu da ikinci aparatımız. E, bu birazcık daha sert. Bunu tek elde bükemem. Bu da aynı şekilde e, kolay kolay kırılabilecek bir şey değil. E, bunun e, size e, siyahı çok esnek olanı montajlı şekilde geliyor. E, bu da yanında e, gönderiyoruz. E, büyük bir rulmanımız var. on bin devire kadar e, dayanabilen bir e, rulman. E, tırpan motorları zaten yedi bin devirde çalışıyor. E, çok kaliteli bir e, rulman. Şöyle büyüklüğünü de göstereyim. Bakın bıçağın neredeyse tamamını kapsayabiliyor. E, çok kaliteli bir rulman yani. E, bir rulman e, sekmanımız var. E, yine rulmanımızın iç yatağı, yine rulmanımızın e, dış yatağı, e, yine e, bıçağımızın bu parça aynı zamanda bıçağımızın e, takılan parçası. Buraları e, ben e, kırmızı renge boyadım. Bu tarafta aynı şekilde videoda görünsün diye, çünkü burada bir çıkıntı, e, burada da bir girinti var. E, bunları yine e, montaj esnasında e, size anlatacağım. E, bu parçamızda e, bıçağı e, aparatımıza sabitleyen e, alaşımlı alüminyumdan e, imalatını yaptığımız e, somun e, diyebiliriz. Bıçak somunumuz. Ve bir tutma kolumuz var. Bu tutma kolunda yine aparatta nasıl kullanıldığını, e, hayat kurtarıcı olduğunu göreceksiniz anlattığımda. E, parçalarımız e, bunlar. Hemen şöyle birazcık ben bunları kenara alayım. E, size aparatımız bu şekilde geliyor. E, bıçağın e, montajlı geliyor. E, esnek olan, daha en esnek olan aparat, e, korumayla beraber geliyor. E, sizin yapacağınız tek şey, e, montajı inanılmaz basit. E, şimdi göreceksiniz e, zaten. E, siz bir kere e, bu aparatı, e, tutma kolunu, şurada kırmızıyla boyalı yerler var. Burası aslında bir yuva, delik var burada. Vida deliği. Bunları oraya e, yıldız bir tornavidayla, ben hemen şarjıyla vidalayacağım. Yıldız bir tornavidayla hemen vidalıyorsunuz. Bunu zaten bir daha sökmüyorsunuz, takmıyorsunuz. Bunu bir kere vidaladıktan sonra bu kalıyor. E, hemen e, şöyle bıçağı baş parmağınızla şöyle birazcık bastırarak e, bıçak somunumuzu sağa doğru, saat yönünde çevirerek elle çevrilecek kadar e, sıkılıkta gönderiyoruz size. Sola çevirirseniz sıkarsınız. Sağa doğru çevirdiğinizde çevirerek çıkartıyorsunuz bunu. Şöyle. Montaj için bunu ilk önce çıkartıyoruz. Daha sonra bunu tabi tırpan motorunu buraya getiremediğim için tırpan motorundaki redüktörümüzü söktüm ben. Montaj için bir de sizin kendi parçalarınıza ihtiyacınız olacak. Nelere ihtiyacınız var? Birincisi bir tırpan motoru ile birlikte zaten size veriliyor. Muhtemelen hepimizde vardır. Biz niye gönderemiyoruz? Onu da söyleyeyim. Bütün tırpan motorlarının marka hatta modeline göre e, bu civatanın ve somunun diş aralıkları farklı farklı. Yani e, Onlarca, yüzlerce civata e, bulundurmamız gerekiyor. O da mümkün olmadığı için bunu maalesef gönderemiyoruz. Eğer yoksa bu e, civatanız, e, sizin e, bunu temin etmeniz lazım. iki üç liralık bir e, somun bu. E, ve tırpan motorumuzun redüktörünü sabitleyen, ki bunlar zaten bir tornavida, alyan herhangi bir şey olabilir. Bu zaten hepimizde var. Ve bir de bıçak somunumuzu, yani şu somunumuzu e, sıkarken veya sökerken kullanmak e, amacıyla e, bir şöyle, kimileri kurbağacık diyor, işte ayarlı pense diyor. Böyle bir şey veya e, elli beş numara anahtarlı olabilir. Veya bunlar da yoksa biz maliyeti yükseltmemek için içerisine koymadık. E, eğer bunların hiçbiri yoksa e, sipariş verirken bizim yapmış olduğumuz şöyle bir e, anahtarımız var, buna uygun. E, bunu da sipariş verebilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil açıkçası. E, onu da e, alırsınız. E, şimdi montajımıza biz geçelim. E, aparatımızın şu alt kısmında, e, daha doğrusu üst kısmı oluyor burası. E, üst kısmında e, gördüğünüz gibi bir e, yuva var. Yine aynı yuvanın aynı ölçülerde e, bir çıkıntıda tırpan motorunuzun redüktöründe var. Bu e, genişlik yirmi beş nokta beş milimdir. E, bu da e, bu redüktörümüzde sırta takılan tırpan motorudur. Yandan takılan tırpan motorun için e, ise onun şu merkezlemesi biraz daha küçük olduğundan dolayı bir tane yine tırpan motoru alırken e, verilen bir e, merkezleme pulu var. E, o pulu göndermeniz gerekiyor, e, kullan, kullanmanız gerekiyor. Eğer kullanmazsanız balans yapar e, aparatınız. E, eğer e, tırpan motorunuz yandan tırpan motoruysa ve o pulunuz yoksa biz size ücretsiz, e, bize söylerseniz sipariş esnasında onu ücretsiz size göndeririz. E, evet, e, bu yuva, bu yuvaya oturuyor. Şöyle, yani şöyle tam oturmuş oluyor. Şöyle de anlatmaya çalışayım. Bakın sallanmıyor. Daha sonra e, yine tırpan motorunuzun kendi somunuyla içeriden, yani şuradan görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle göstereyim. Ve alyan anahtarınızla sola doğru çevirerek, mümkün olduğu kadar hızlı anlatmaya çalışıyorum. Ee, videoda uzun sürmesin ve sizin vaktinizi çok almamak için hızlı konuştuğum için de bazen hatalar yapabiliyorum. Lütfen beni bağışlayın bu konuda. Evet, bunu güzelce sıkıyoruz. Tamam mı? Yani en dikkat etmemiz gereken kısım burası. Çok sağlam bir şekilde sıktıktan sonra bıçağımızın parlak olan kısmını Şöyle dışarıya bakacak şekilde ve e, şu çapı, şu iç e, delik çapını bu kırmızının oraya, burada burası bir çıkıntı. Siz bu çıkıntıyı videoda görmüyorsunuz. Ben e, görünsün diye kırmızıya boyadım. Böyle oturtuyorsunuz buraya. Bakın oynamıyor. Buraya oturtuyoruz. Tabii tekrar sabitlememiz gerekecek. Çok özür diliyorum. Evet, tekrar sabitledim ben burayı. Ee, burayı oturtturuyoruz. Eğer tam oturtturmazsak lütfen dikkat edin. Eğer oturmazsa, yani biraz şöyle tam e, algılanması için abartıyorum. Ee, şöyle dışarı çıkarsa, yani çıkmaz da sürter buraya ve e, bu araları kesebilir. E, veya balans yapar zaten. E, o yüzden buraya böyle böyle lak diye oturuyor bu, yani e, çok e, zor bir şey değil. Daha sonra e, bıçak somunumuzu, bizim alaşımlı alüminyumdan yaptığımız bıçak somunumuzu buraya vidalıyoruz. Bakın şöyle tek parmağımızla sıkılabilecek bir e, gevşekliği var. Eğer e, zor giriyorsa lütfen dikkat edin, diş kaptırmış olabilirsiniz. O yüzden hemen onu da söyleyeyim. Daha uzun ömürlü kullanmanız için e, yaptığım öneriler bunlar. Bunu böyle elinizle sıkıp bile bırakabilirsiniz. Çünkü ters diş olduğu için e, ilk çalışmaya başladığınız anda zaten bu bunu sıkacak. Ama yine de siz e, elinizdeki anahtarla sola, saat yönünün tersine çevirerek ne yapıyoruz? Sıkıyoruz. Veya e, bizden temin ettiğiniz bu anahtarımızla sıkıyoruz. Evet, sıktık. Bütün montaj bu kadar basit. Yani içeriden bıçak somunu, e, sizin ait bıçak somunuyla sabitliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Tek cıvata. Evet, şimdi gelen sorular var. Hemen onları e, yanıtlamak istiyorum ben. E, neler? Ağaca zarar verir mi? İlk korktuğumuz, endişe ettiğimiz şey. Ağaca kesinlikle ve kesinlikle zarar vermez. Zarar verdirirseniz, isteyerek bile zarar verdirirseniz hemen paranızı iade ederim. Bakın yani kesinlikle zarar vermez. Siz isteseniz de vermez. Neden olduğunu göstereceğim. Bakın şu elimin olduğu yere şöyle yapayım. Bıçak burada dönerken bıçakla elimin arasında bir mesafe oluşuyor. Bu mesafeyi bu koruma oluşturuyor. Dolayısıyla bu korumanın içerisine girebilen bu aralık bir buçuk santim, bir nokta beş santim. Bu araya girebilen bitkiler kesilir sadece. Filizdir, ottur veya dikendir, her neyse. Onlar kesilir. Buraya giremeyen, yani daha kalın giremeyen ağaçlar maalesef kesilmez ve zarar da görmez. İkincisi, Daha önceden yapmış olduğumuz, ilk yapmış olduğumuz daha doğrusu aparatlarımızın korumaları metaldi. Metal olduğu için e, fındık ocağının dibinde içerisinde çalışırken e, bu ileri geri giderken ne yapıyordu? Zarar veriyordu ağaca. Niye? Çünkü metal inanılmaz çok sert olduğu için e, ağacın kabuğunda, özellikle fındık ağacının, çünkü çok ince, zarar verebiliyordu. Ama bu aparatımızın e, gördüğünüz gibi traktör lastiğine benzer bir ham madde kullandığımız için e, tamamen esnek bir malzeme ve darbe emici özelliğine sahip. Yani vurduğunuzda kesinlikle ağacı zedelemeyecektir. Bakın zedelese zaten elimi acıtır bu. Mümkün değil, bir şey yapmıyor. E, zedelemez yani, ağacınıza da zarar vermez. E, ikinci konu, e, toprağa ne kadar mesafeden alıyor? Sıfır alıyor mu? Evet, bu sizin elinizde sıfır aldırmak ya da birazcık yukarıdan aldırmak. Niye birazcık yukarıdan aldırmak e, diye bir seçeneğimiz var. Çünkü bazı bahçelerimiz taşlık olduğu için e, birazcık yukarıdan alırsak e, taş bıçağı vurmaz ve bıçağımız zarar görmez. Çünkü demin anlatmıştım, bu bıçağı, bu bıçakların uçlarını özellikle taşlardan kesinlikle korumamız gerekiyor. Taşa vurursanız yeni bıçak almanız lazım. Çünkü ucundaki elmaslar kırılır. Ya da götürüp bir bıçakçıya uçlarına elmas taktırmanız gerekiyor. Bu da astarı yüzünü geçer açıkçası. Evet, onu şöyle anlatayım ben. Hemen. Bakın şöyle videoda umarım ben de yanaş, yaklaştırabilirim bunu. Gördüğünüz gibi bunun zemin olduğunu düşünün. Valla size çok iş düşüyor, kusura bakmayın. Ee, zemin olduğunu düşünürseniz bıçak dönerken toprağa değmiyor. Yani arada beş, en fazla yedi milim bir mesafe bırakıyor. Ee, yani siz e, aparatı yere böyle bırakıp gaza basıp çalışırsanız, kesimi böyle böyle ileri geriye sağa sola yuvarlak halinde nasıl istiyorsanız e, çalışırsanız topraktan en fazla sıfır nokta şey en fazla yedi milim yukarıda bırakır. Toprak sıfır alamaz, alamıyor muyuz? Tabii ki. Bakın hemen onu da gösteriyorum. Buna yarım kiloluk bir güç. Yani sizin böyle çok az bastırmanız, öyle söyleyeyim. Bir güç ile e, esnek olan korumamızı sayesinde toprağa kazıttırabilirsiniz bile. Tabii tavsiye etmiyorum da. Çünkü bıçağın ömrünü niye yiyesiniz? E, toprağı sıfır şekilde kesebilirsiniz. Bunu siz elinizi birazcık alıştırmanız gerekecek açıkçası. Yere koyduğumuzda şöyle bastır birazcık, yani bir yarım kiloluk bir e, baskıyla toprağı sıfır olarak bütün filizlerinizi kesebilirsiniz. Hatta Daha önceden e, filizleri yukarıdan kestiğimiz filizler artık e, biliyorsunuz kemikleşiyor neredeyse onlar. E, çok da sorun e, oluyor bize. E, onları da e, yine e, M üç olan e, filiz aparatımızla sıfıra kadar kesebiliyoruz. Evet. Şimdi e, iki şey kaldı anlatacağım, sonra bitiriyorum. E, çünkü bunlar çok önemli. E, bu tutma kolu ne işe yarıyor? Size e, ne e, fayda sağlıyor? Hemen onu anlatacağım. E, tırpan motorumuzda çalışırken bıçaklarımız yedi bin devirde dönüyor. Yani inanılmaz hızlı dönüyor. Bu araya kesemediği herhangi bir şey geldiği zaman taş olabilir, yani e, bir çivi olabilir, yani herhangi bir şey olabilir bahçede. Buraya girdiğinde yedi bin devirde dönen bir şey pat diye bir yere vurduğu zaman ne yapıyor? Tırpan motorumuzun şaftını kopartıyor. Ve e, redüktörümüzün içerisindeki dişlere zarar verebiliyor. İşte bizim aparatımızda bu olmuyor. Yani tırpan motorumuzun redüktörü, tırpan motorumuzun şaftı kesinlikle zarar görmüyor. Ot kesiyor gibi, yani misinayla ot kesiyor gibi e, çalışabiliyorsunuz. Bunu nasıl sağlıyoruz? İşte bu tutma kolunun sayesinde. Buraya yedi bin devirde dönerken bu bıçak, şöyle hemen şununla göstereyim. yedi bin devirde dönerken içeriye giren bir çivi ne yapıyor? Korumaya bakın sıkışıyor, korumayı çeviriyor. Ama eğer bu koruma sabit olsaydı, bu koruma sabit olsaydı, dönmeseydi, buradan kurtulmasaydı ne yapacaktı? yedi bin devirdeki gücü tırpan motorumuzun şaftı kaldırmak zorunda kalacaktı ki kaldırma ihtimali mümkün değil. Dolayısıyla kırılacaktı veya şaftınız veya redüktörünüz zarar görecekti. Peki nasıl sağlıyor bunu? Bu çarpmada, kesemediği zaman bu çarpmada, şöyle size göstermek için biraz mücadele ediyorum. Çünkü daha önceden çalıştığım bir şey değil video olarak. Ee, gördüğünüz gibi bakın, şuraya dikkat edin. Bakın esniyor. Bakın ben burada bıraktım şimdi. Gördünüz mü esnekliğini? Esniyor. Buradan kurtuluyor. Kurtuluyor. Ve bu buradan tekrar dönüyor. Burada takılı kalıyor. Ne yapıyor? Buradan kurtulup, buradan kurtulup, dur kurtaramadım. Buradan kurtulup diğer tarafa gelene kadar bunun içerisine girmiş olan kesemediği madde, işte biraz önce anlattığım gibi çivi vesaire, bunlar tırpan motorunuza zarar verecek olan parçalar buradan dışarı çıkıyor ve şaftınızı da korumuş oluyorsunuz. Yine ikinci oynarbaşın en önemli Şöyle en önemli özelliklerinden biri de e, filiz alırken e, yapraklar açmış oluyor. Neyi kestiğimizi görmüyoruz açıkçası. E, filiz alırken burası çarptığında bakın bu döndü, içeri girdi. Gördünüz mü? Bakın ben çevirmiyorum bunu. Çünkü bunun buraları oval. Şöyle gösteriyorum. Bakın oval burası. E, ittirdiğinizde bunu hemen çeviriyor. Şöyle çeviriyor ve içeri e, girmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi. E, eğer bu buraya dönmeseydi, yani bu dönen bir şey olmasaydı böyle, dönen bir şey serbest olarak dönen bir şey olmasaydı ne olacaktı? E, korumanın çalışırken böyle tırnağı bahçenin içerisinde herhangi bir şey takılacaktı. Siz çekerken gelmeyecekti veya ittirirken gitmeyecekti. E, dolayısıyla e, sizi çok yoracak, çok yakıt yakmanızı sağlayacak ve filiz almanız da uzun sürecekti. E, dolayısıyla ne yaptık? Biz bunu serbest bıraktık. Siz filiz alırken yerleri paspas çekercesine rahat bir şekilde, şöyle rahat bir şekilde kesiminizi yapıyorsunuz. Bir soru daha geliyor. Buna ben cevap veremiyorum yine ama vermeye çalışacağım. Ee, işte bir günde ne kadar e, ocak temizlerim? Yani o tamamen e, ocağınızın genişliğine, cinsine, e, sizin çalışma kuvvetinize e, bağlı birazcık. Yani e, aparat çok hızlı bir şekilde işini yapıyor. Eğer siz bunun hızına yetişebilirseniz çok hızlı yapabilirsiniz. Ya ben şahsen tırpan motoruna çok hakim biri ol, olamadığım için, çünkü yani e, bahçelerde çok vakit geçiremediğim için e, ben çok hakim değilim. İşte Karadeniz bölgesinde çakıldak dediğimiz, e, işte Batı Karadeniz e, tarafına doğru geldiğimizde de işte e, yağlı dediğimiz e, fındıklarımız var. Bunlar biliyorsunuz bunların ocakları çok geniş oluyor ve e, çok fazla filiz veriyor. E, onu da ben kendim şahsen bir deneme yaptım. Ben çok hızlı yapamadım açıkçası. üç dakikada bir ağacı temizledim. E, ama tırpan motoruna hakim olan bir arkadaşım var. E, ona da selamlar bu arada. E, çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Mesela bir dakika bile sürmüyor. Aynı ebatta bir ocağı kendisi bir dakikada alabiliyor. Çünkü o daha güçlü, daha hakim tırpan motoruna. Bu tamamen sizin çalışmanıza bağlı. Ben hemen hemen her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Ola ki hızlı anlatacağım diye belki hatalı kelimeler kullanmışımdır. Lütfen beni mazur görün bu konuda. Olur da atladığım bir konu varsa, aklınıza takılan bir konu varsa ben size cep telefonu numaramı vereceğim. Beni her zaman, her saat bu numaradan arayabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Hemen not alın lütfen. Adımı tekrar söyleyeyim. Adım Murat Tekin. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz üç beş yüz on iki seksen dört altmış altı. Bu numaradan lütfen beni her zaman arayabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma da abone olmanızı rica edeceğim. Bu beni hem teşvik etmiş olacak yeni tasarımlar için. Aynı zamanda abone olarak diğer icatlarımızın videolarını, yine bu aparatımızın ve diğer aparatlarımızın uygulamalı videolarını da oradan izleyebilirsiniz. İlginiz, alakanız için, bana vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.